Selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Farming Simulator oynayacağız. iki bin yirmi iki çiftlik oyunu. Karakterimizi oluşturduk. Ee, karakterimizin ismi Hanım Ağa. Çiftliğimizin sahibi. Onaylıyoruz. Hayır diyoruz ve ekim işlemine başlıyoruz. Şöyle gelelim. Şimdi işçi kiralayalım. İşçimiz gelsin. Ee, biz burada da tarlamızı sürmek için bir işçi daha kiralayalım. Hızlı ilerlememiz lazım. Evet, işçiye basıyoruz. İşçi de geldi. Şimdi buraya, buraya ne ekmemiz gerekiyor? Komşumuz da geliyor bu arada. Komşumuz Ağustos ayında haritaya bakalım. Kanola ekmemiz gerekiyor. Hemen Y ile kanolayı bulalım. Bulduk, katıldık. Kanola deyip işçiyi kiralıyoruz. Otomatik. Şimdi orası tamam. Ee, bizim yapmamız gerekenler. Onlar oraya sürüyor. Bir buğdayı biçiyor. Traktörlere bakalım. altmış kilometre hızla gidiyor. yetmiş kilometre hızla gidiyor. Bunu kiralasak ne kadar tutuyor?
Evet diye. Ok diye. Geri gelelim. Traktörümüz geldi. Traktörümüze binelim. Çiftliğimize gidelim. Ve yetiştik. İnelim. Elimize alalım. İçindeki buğdayı boşaltmamız lazım. Evet, biraz daha yaklaşalım. Böyle buğdayımızı boşaltalım. Bitti. Bunu da şöyle kenara alalım. Tarla sürme işlemi ne durumda? Ekim bitmek üzere. Hemen diğer tarlayı sürmemiz lazım. Bu işimizi de bitirmiş tarlayı sürmeyi.
Hemen diğer tarlayı sürülme için gidiyoruz. Burada işçi kiralamamız çok önemli. Ee, daha hızlı ileri yol kat ediyoruz, ilerliyoruz. E'ye basıyoruz. İşçimiz geldi. Çıkıyoruz. O orayı sürerken, o da onu sürerken bitirdi. Bitirmek üzere o. Biz de e, buğdayın satışı için bakalım sürme işlemi devam ederken sürme işlemi ne kadar kaldı? Sürme işlemi son durumda. Hemen ikinci tarlamızı ekmeye gidelim. Zaman çok önemli. Evet, işçimize teslim ediyoruz ve gidiyoruz. Şimdi kapağı kapatalım. Burası ekilirken biz buğdayımız sekiz yüz doksan beş T L satışı. Yeri işaretleyelim. Geri büyük haritaya geçelim. Ama oraya gidemiyoruz. Kapalı. sekiz yüz otuz iki T L. İşaretle. Geri gidelim. Evet, buraya gideceğiz. Buraya gitmemiz için e, traktörümüzü değiştirmemiz gerekiyor. Hızlı bir traktör aldık çünkü.
Hmm, bakıyoruz. Hemen evet aldık şimdi. Hızlı bir şekilde gidelim şimdi. Boşaltma yerine geldik. Ee, neyi boşaltacağız? Suyla yükü boşaltıyoruz. Boşalttık. Hemen işimize geri dönelim. Bir işçimiz de çalışıyor, bitirememişler. Evet, maaş ödemesi yapıldı. Bu son son biraz bitmedi. İşçimiz bitirdi. Hemen diğer tarlanın ekim için başlayalım. Bu taşların taşların temizlememiz lazım. Bir tane taş temizleyici almamız lazım. Böyle iyice ayarlayalım. İşçimize teslim edelim. Gübre gerekiyor. Gübre için tekrar markete gidiyoruz.
Hanım ağanın çiftliğinde ekinler ekildi. Şimdi gübremizi alalım. Gübremiz bin iki yüz T L, bin dokuz yüz yirmi T L. Şimdilik bir tane alalım. Evet. Geri gelelim. Ee, gübreyi dağıtacak aracı almamız lazım. Arkadaş da nerede? Onu gübre. yüz kilogram bunu alalım. Kiralayalım. Kirala. Evet. Evet. Bakalım. Şimdi Gübremiz, gübremiz bir ton geldi. Gübre daha alalım. Gübre daha alalım. Bir daha gelip gitme masrafından kurtulun. Gübreyi orada işimiz bitince boşaltırız. Gübre yedeklemiş oluruz. Böyle gübreleme işlemi biz yapacağız. Ee, tamamına gübre atmamız lazım ki böyle gübreleme işlemi kendimiz yapalım. Çok bir yer kaldı. Gidiyoruz. İkinci Hemen ikinci tarlamızı yaptık. Üçüncü tarlamıza gidiyoruz. Bazı işleri kendimiz yapmamız çok güzel oluyor. Fazla işçiye para ödememiş oluyoruz. Biraz böyle son tarlamızın son bölümünü de attık mı gübreleme işi bitmiş olacak. Hemen böyle. Ee, şöyle gübremizi şuraya boşaltalım. Böyle öyle gübremiz boşaldı. Yaptık. Şimdi o da orada, o da orada. Tamam. Şimdi zamanı hızlandıralım. sekize basıyoruz. Zaman hızlanıyor. Uyuyalım. Uyu. Evet. Bunu alanımızı ektik. Büyüyor.
Evet arkadaşlar, ekim işlemini yaptık. Ee, artık bugünlük bu kadar. Kanalımız büyüsün. Hasat işleminde e, görüşürüz diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Like atın, e, bildirimleri açın arkadaşlar. Sizinle biz çok büyük bir çiftlik kurup e, hayalimizdeki çiftliğe kavuşacağız diyorum. Size Allah'a emanet olun.